Her şey Ankara Koza Sokak'ta küçük bir binada başladı. Türkiye enerji piyasalarının geleceğine yön verecek, siyasi istikrarın sağladığı güvenle birlikte ülke ekonomisinin dinamosu olan enerji sektörünü düzenleyecek ve denetleyecek E P D K, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu iki bin bir yılında faaliyetlerine başladı. yirmi yıl içerisinde ülkemiz büyüdü, enerji piyasalarımız hızla gelişti. Ve bugün O E C D'nin en büyük dokuzuncu enerji piyasası olan Türkiye, on yıl içerisinde Avrupa'nın ilk üç enerji piyasası olma yolunda kararlılıkla ilerliyor. iki bin bir yılında yirmi sekiz bin megawatt düzeyindeki elektrik kurulu gücü, öngörülebilir ve güvenilir düzenlemeler ve rekabete esas alan piyasa kurgusu sayesinde yılda ortalama yüzde yedi oranında artışla üç nokta sekiz kat artarak yüz bin megawatt sınırına yaklaştı. Kararlıyız. yirmi yıllık tecrübesi ve uzmanlığıyla bölgesel ve uluslararası enerji piyasalarında bugün saygın bir konuma sahip olan E P D K, sektörümüze değer, ülkemizin gücüne güç katmaya devam edecek. Her şey Türkiye'nin aydınlık yarınları için. E P D K, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu.
Değerli konuklar, açılış törenimizi katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hitaplarını yapmak üzere kürsü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumumuzun değerli mensupları, enerji sektörümüzün kıymetli temsilcileri, çok değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu anlamlı tören münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun kuruluşundan bugüne ortaya koyduğu tablo hepimiz için gurur vesilesidir. Kurumumuz enerji piyasalarının serbestleştirilmesi ve düzenlenmesindeki uygulamaları ile uluslararası düzeyde takip edilen bir yapıya dönüşmüştür. Kurumsal kapasitesini güçlendirerek bugünkü seviyesine ulaştırdığımız E P D K'nın en önemli eksikliği uzun yıllar kendine layık bir hizmet binasının olmamasıydı.
iki bin on beş senesindeki altıncı Dünya Enerji Düzenleme Forumu'nda bu ihtiyacın giderilmesiyle ilgili talimatları vererek çalışmaları başlattık. Kurum Başkanımız Mustafa Bey'in de yakın takibiyle hamdolsun dört yıl gibi bir sürede içinde bulunduğumuz bu binayı ülkemize, devletimize kazandırdık. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu yeni hizmet binasının milletimize, enerji sektörümüze ve kurum çalışanlarına hayırlı olmasını diliyorum. E P D K'nın yeni binasının ev sahipliği yaptığı kurumu en güzel şekilde temsil eden bir mimariye ve altyapıya sahip olduğunu görüyoruz. Yatay mimari anlayışıyla insan odaklı bir şekilde inşa edilen, en yüksek seviyede enerji verimliliğini hedefleyen binamızın çatısının tamamı güneş enerjisi ve su ısıtma panelleriyle kaplı. Bu paneller bina içinde kullanılan enerji ve suyun önemli bir bölümünü karşılıyor. Modern çalışma alanlarının yanı sıra binamızda kreşinden mescidine, konferans salonundan fuaye ve sergi bölümüne, kütüphanesinden kapalı otoparkına kadar her türlü ihtiyaçta düşünüldü. Mimarisiyle, konumuyla yeşil ergonomi anlayışının tezahürü olan altyapısıyla göz dolduran bir eseri daha ülkemize kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. Bu eserin inşasına katkı veren kurumlarımıza, mühendisinden mimarına, işçisine, herkese teşekkür ediyorum. E P D K'nın yeni binasında enerji sektöründe oynadığı kritik rolü çok daha başarılı bir şekilde devam ettireceğine inanıyorum. Bugün ayrıca özel sektörümüzün Adıyaman, Balıkesir ve Bingöl'de inşa ettiği yenilenebilir enerji santrallerinin de açılışını gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin çatıda yapılan en büyük güneş enerjisi projesini, çöp gaz elektrik üretim tesisini, Avrupa'nın en büyük birleşik yenilenebilir elektrik üretim santralini bugün resmen hizmete alıyoruz. Enerji sektörümüze güç katacak Adıyaman, Balıkesir ve Bingöl'deki kardeşlerimize istihdam imkanı sunacak bu önemli yatırımlarında ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Salgın şartlarına rağmen Türkiye'nin geleceğine ve potansiyeline inanan yatırımcılarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Kıymetli misafirler, Türkiye ekonomisi son on dokuz yılda olağanüstü bir iki dönem haricinde yüksek büyüme trendini sürekli devam ettirmiştir. Ülkemizin enerji talebi ekonomik büyümesine ve nüfusumuza paralel olarak artmıştır. Elektrik enerjisi tüketimimiz sadece bu yıl yüzde sekiz seviyesinde artmıştır. İlgili kurumlarımızın yaptığı çalışmalar elektrik enerjisi talebimizin yılda ortalama yüzde üç buçuk oranında artacağını gösteriyor. Ekonomimizin salgın şartlarına rağmen yakaladığı ivmeyi devam ettirmesi durumunda bu oranlar daha da yukarıya çıkacaktır. Hükümet olarak gerek ülkemizin artan enerji ihtiyacını, gerekse küresel ekonomik görünümü dikkate alarak çalışmalarımızı yürütüyoruz.